Evet arkadaşlar merhaba. Şu an az önce arkadaşlar bir tane hileyi öldürdük. Tam videoyu alıyordum. Kapandı arkadaşlar video yine. Hatta A U G A üç ile öldürdüm arkadaşlar. Az önce durup düştü şuraya. Herkesi derip geçiyoruz da bir dakika, şurada bir adam daha var. Yani ölsene çocuğum ya. Heh, şimdi şöyle bakalım neler var. Bir dakika bir dakika. Şunu bir patlatalım mı ya? <laughs> Şuradaki ne ya? Aa, buna biniliyor mu? Ana! Arkadaşlar P U B G'de ben bunu bilmiyordum. İlk defa görüyorum. Ana burada ben niye canım gitti? Çok saçma. Şuradan bir adam gelse de öldürsek ya. Artık bir adam yani yeter. Şuraya doğru gitmemiz lazım çünkü şurada adam var galiba.
Evet arkadaşlar. Birinci. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne olur. Zaten dört abonem var. Bye bye.